Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Şakım. Ee, bazı videolarımın like'larını bir de yorumlarını gördüm. Size teşekkür ederim. Bir de yorumda e, bir kişi yazmış, adını gene unuttum ya. Neyse, yorumda bir kişi yapmış. Mod tanıtımlarına başla. Ben yazdım. Mod yük, yükleyemiyorum. Yüklüyorum da yani kullanamıyorum. Ay bak, yük, yüklüyorum ama indirim, indiriyorum ama tam sus. Yükleyemiyorum. Allah'ım hepsini işte edit yapıyorum. Adı enable yapıyorum. Ama olmuyor abi. O modlar Peler modunu yükledim. O da oyun T R'nin linkinden bastım. Ee, yani onu da yani, yani kanalı onu seviyorum. Oyun T R yazın birinci. Oyun boşluk istemiyorum. Boşluk yok ama oyun. İkisi de büyük, büyük harf T R. Yani T R T bir R büyük. Ondan arkadaşlar mod tanıtımlarına başlayacağız ama bazı modları yüklendiğinde çocuk like atmış. Teşekkür ederim. Bazı videolara dislike atmış. Bir kişi dislike atmış. Ya o kişi ya da başka birisi, bilmiyorum. Yani ama videoya dislike atarsan mısın falan derim. Yani evet deseydi yani bir şey derdim yani. Niye dislike attın? Neyimi düzelteyim yani, öyle bir şey derdim yani. Neyse arkadaşlar, mod tanıtımlarına başladık, başlayacağız. Ee, nasıl mod yüklenir falan dedi, onu da çekeceğim, tamam onu çekerim zaten. Nasıl video çekilir onu gösterdim zaten. En vid o videoların en aşağısına git, en aşağısına. Orada videolarım, benim video, o öyle bir videom var. Ben ama sonra diğer bölümde size mod tanıtımlarını göreceğim. Ben ona abone, sen benim abonemsin falan yazmıştım çocuğum. Ee, benim videomun yorumuna sen benim abonemsin galiba yazdım. Ondan cevap beklerim. Arkadaşlar neyse, mod tanıtımlarına başlayacağız. Mod nasıl yüklenir göstereceğim. Beni desteklemek istiyorsanız like atın, abone olun, kanalı paylaşın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.